Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bugün size erkek parmaksız eldiven örneğiyle geldim karşınıza arkadaşlar. Ama bayanlar da kullanabilir. Ben şöyle söyleyeyim, zincirle başlayıp da hani göstermek istemedim. Parmak yerlerini göstermek istedim arkadaşlar size. Şimdi şöyle söyleyeyim. kırk yedi ilmekle başladım. Örneğimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. kırk yedi ile başladık. Normal klasik alt yerini yaptıktan sonra örneğimizi oturtturduk. Şu şekilde tam ortadan, siyah olduğu için hani tam şöyle ortadan üç tane ortadan bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde önden aldık. Tam ortasından, tam ortadan üç tane, bir tane önden, tam ortadan üç tane böyle yapıyorum. Bu şekilde önden aldım ilmeğimi. Tam ortadan batıyoruz. Şimdi baş parmak yerini, çıkıntısını yani yapmayı göstereceğim. Oraya doğru ilerliyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane e, üçlülerden, aradakileri değil, üçlüleri diyorum. iki, dört, altı. Evet, tam ortalamışız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tam şu şekilde arkadaşlar. Bu önden aldığımız ilmeğin önden aldığımız ilmeğin şu yandaki, görüyorsunuz. Yandaki zincire batıyorum. Bu önden aldığımın da ortasından batıyorum. iki. Bir de bu aldığımın tam yanındaki zincire batıyorum. üç. Buradan parmak e, oyuntusunu bu şekilde başlamış olduk arkadaşlar. Bu böyle üç, beş, yanlardan iki, iki e, arttırarak devam edeceğiz.
Topluyoruz. İkisini bir aldım. Arttırdığımız yer tek tek aldık. Başa kadar.
Evet. Şimdi üç tane burada arttırmıştık. Tekrar bakın buradaki zincire bir, iki, üç, dört ve buradaki zincire battık beş. Bir dahaki sırada yedi olacak. Böyle böyle yanlardan arttırıyoruz. Buradan arttırdık ve buradakine batıyoruz tam ortaya. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde. Şimdi ayırmayı göstereceğim arkadaşlar. Yanlardan birer tane arttıra arttıra on dokuz tane yaptım. Buraya kadar geldim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Buraya kadar geldim. Şu şekilde katlıyorum ve buradan bu şekilde Görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu birinci ayırdıktan sonra birinci sıramız. on iki sıra yapacağız toplamda. Evet, on iki sıra bitti. on iki sıra. Şimdi kaydırma işlemiyle burayı bitiriyorum arkadaşlar. Tabii ki eldivenin parmak yeri de var. Bir zincir çekiyorum. Burayı böyle ölçüyorum. Ona göre burayı kesiyorum. Burayı da şöyle söyleyeyim. Tığımla kaydıra kaydıra böyle ekleme yapacağım. Ama daha önceden size buranın yapılışını da göstermek istiyorum. Burası bitmedi çünkü. Bunu arkadan ipimizi şu şekilde şöyle bağlıyorum.
Evet. Bağladım ve burada biliyorsunuz on dokuz tane vardı. Şöyle söyleyeyim size. Evet. Bu birinci. Ama mesela daha güzel, daha şey durması için ben genelde şöyle yapıyorum. Buraya ya şöyle başlangıç yapıyorum. Daha güzel oluyor. Öyle diyeyim size. Yine bak örnektekinin aynısı. üç tane ortadan batıp bir tane önden alarak bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki örneği buraya da koyuyoruz. Ben size öbür eşini ördüğümü göstereyim. Ee, şöyle söyleyeyim. Bakın. Erkek için olduğu için birazcık büyük. Buraya işte örneğimizi yani dört sıra dört sıra yapıyoruz. Kaydırma işlemiyle burayı da dikiyoruz. Bu bölgeyi de dikiyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma takip etmeyi, like atmayı, güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.